Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir adet araba yapacağım. 4 adet teker, 2 adet motor, 1 adet çubuk, 2 tane pil, pil yatağı ve bir adet de kablo. Hadi video yapım aşamasına geçelim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi iyi seyirler. Hadi başlayalım. Öncelikle ön tekeri çubuğa bağlayacağım. İlk önce silikonlayalım. Sonra bağlayalım. Arkadaşlar ön taraf oldu. Şimdi kabloyu ilk önce pile bağlayalım. Önce bu tarafına bağlayacağım. Bu tarafı oldu. Öbür tarafına geçelim. Öbür tarafı da oldu arkadaşlar. Şimdi kablomuzda direksiyon hazır. Şimdi motora kablo bağlayacağız. İlk önce bu tarafına. Tutması için silikonlayacağım. Şimdi öbür tarafını da bağlayacağım. Silikonluyorum. Şimdi bunu çubuğa bağlayacağım. İlk önce silikonluyorum. Sonra bu şekilde yapıştırıyorum. Arkadaşlar pil yatağını silikonluyorum. Arkadaşlar şu şekilde yapıştırdım. Arabamızın son hali bu şekilde. Şimdi pilleri takacağım. Arkadaşlar arabamız bitti. Bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Hadi test aşamasına geçelim. Arabanın son hali bu şekilde. Süper bir şekilde çalışıyor.